Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu tarz videolarımızın daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce biliyorsunuz ki Acun Ilıcalı'ya son zamanlarda gelen tehdit ve saldırı mesajları için Acun Ilıcalı'ya desteklerimizi, yanında olduğumuzu göstermiş oluruz. Videomuza geçecek olursak biliyorsunuz ki ilk aday Batuhan olmuştu. İkinci aday Aleyna oldu ve üçüncü aday Berkay'ın söylemesiyle Ayşe olmuştu arkadaşlar. Sizin desteklediğiniz yarışmacı kim? Kimin şampiyon olmasını istiyorsunuz? Yorum kısmında yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz 3 aday vardı. Batuhan, Aleyna, Ayşe ve elenen isim Ayşe oluyor arkadaşlar. Ayşe oldu. Kimi tarafı mutlu etse de Ayşe'nin tarafı mutsuz oldu arkadaşlar. Biz de buradan Ayşe'ye teşekkür ediyoruz. Hayatında başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.